Orhan abi, Orhan abi seni de alabilir miyiz buraya? Orhan abi seni de buraya alabilir miyiz? Orhan Gencebay'ı da buraya bir alalım. İbrahim abinin yanına bir alalım. Bir beraber bir görüntü verelim. Alkışlarınızla. Bir Orhan abi de alalım İbrahim abiyle beraber. 4 babamız vardı. 2 tane babamız kaldı. Abimiz kaldı. Allah onlara uzun ömürler versin. Aramızdan ayrılmış olsalar da onları şarkılarıyla yaşatmaya devam ediyoruz İbrahim abiciğim.
Benim bu halimden üzüntü duymayın lütfen. Üzüntü duyarsanız üzülürüm. Çünkü her şey Allah'tan. Allah'tan gelen her şey eyvallah.
Evet, sizi böyle bir yan yana görelim.
İbo'cum selam ve sevgiler. Başımız sağ olsun. Dostlar sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun, sanat camiasının başı sağ olsun.
Cümlemizi.
Bizler bu dünyadaki görevimizi iyi yapmaya çalıştık. Ferdi kardeşimiz çok iyi yaptı. Bizler de iyi yapmaya çalıştık, çalışıyoruz. Kısmet neyse o olacak şüphesiz. Sen de harika görevler yaptın, biliyoruz. Seni kutluyorum. Buyur.
Maltepe'de, Ankara'da Maltepe'de pavyonda çalışıyorum. Dediler ki Ferdi Tayfur'un Derbeder filmi oynuyor. Gittim var ya, kapının önü izdiham, içeri giremedik. Laman duman İbrahim Tatlıses bir şey falan takmadılar. Zar zor içeri girdim, yemin ederim.
Evet, bu resim çok önemliydi. Beraber olmanız çok önemliydi. Aramızda Ferdi abimiz de var. O da bizimle beraber. Nurlar içinde yatsın. Hem imparatoru hem Orhan babamızı alkışlıyoruz. Yürekten alkışlıyoruz.
O merhumun ruhu için El Fatiha.
Orhan abicim rahatsızsın biliyor, seni yorduk. Hakkını helal et. Sizi alıyoruz yerinize. Biraz sonra camiye doğru gideceğiz zaten. Evet. Sağ olun, var olun.
Prens Allah'a ısmarladık.
Şimdi tabii Ferdi Tayfur deyince onun yanında hep görmeye alıştığımız İbrahim abiciğim saygılar. Ferdi Tayfur deyince hep yanında görmeye alıştığımız onun can yoldaşı, arkadaşı, büyük şair Ahmet Selçuk İlkan. Alkışlarınızla. Ahmet abi neredesin? Geçen yıl bu zamanlar, Sabahçı Kahvesi, Kanayan Gül, Yine Sensiz, Hatıran Yeter, Sen Neredesin, Ben Neredeyim, Kurtuldum, Tövbekar Oldum, Canıma Yetti Kader, Bana Sor, Anlamı Olmaz, Yaprağa Dökülen, Hatıralar, Bizim Sokaklar, Bilemezsin Sen, Unutmak İstiyorum, daha niceleri Ahmet Selçuk İlkan'ın kaleminden döküldü, Ferdi abi de dile getirdi. Ahmet abicim mikrofon sende.
Sayın Bakanım, sevgili başkanım ve çok değerli, çok kıymetli bizim yol arkadaşlarımız, sevgili Ferdiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 40 yıllık bir mazinin ve 25 yıllık birlikteki sanat yolculuğunun ardından söylenecek o kadar çok güzel cümleler, o kadar güzel duygular, o kadar güzel anılar var ki ama insan şair de olsa böyle acılı bir günde kelimeleri seçemiyor ve boğazı da düğümleniyor. Çünkü aynı anda hem büyük bir sevgiyi ve aynı anda büyük bir acıyı anlatabilecek bir sözcük yok. Tek söyleyebileceğim, sevgili canımız Ferdi Tayfur'umuz bir gitti ama ardında 86 milyon sevdalı, yaralı yürek bıraktı.
Huzurum kalmadı dediği fani dünyada bu kirlenmiş, bu paslanmış, bu hınçlanmış dünyaya inat, bana sor yalnızlığı, bana sor ayrılığı diyerek, kimi zaman bir sabahçı kahvesinde sevenlerinin kollarına girerek, kimi zaman da toprak olur, taş olurum, istersen kardeş olurum diyerek bütün sevenlerine kardeş olan, abi olan ve sonunda baba olan bir canı konuşuyoruz şu anda. Bilir misiniz, sahne sonraları çıktığımız seyahatlerde veya baş başa kaldığımız anlarda en büyük ama en derin iki özlemi vardı. Ah derdi bana sarılıp, Ahmetciğim, ah bir kere ama bir kere olsun baba diyebilseydim. Çünkü babasını çok erken kaybetmişti. İkinci en derin özlemi de ah bir kere öğretmenim diye seslenebilseydim, bir okulum olsaydı, bir sıram olsaydı, bir çantam, bir kalemim olsaydı diyordu. Ve okulda öğretmenim diyemediği için, yuvası da baba diyemediği için hayıflanan, istenen Ferdi Tayfur, Yaradan'ın büyük bir nimetiyle ve kendinin de büyük bir yeteneğiyle bütün sevenlerine öğretmen oldu ve sonunda Ferdi baba oldu. Ve şimdi onu uğurlarken yine onun nakış nakış işleyip yüreğimize nakşettiği kendi sözleriyle sevgili Ferdi Tayfur'a seslenmek istiyorum. Hani o çok sevdiğini kaybettiğinde için yanar yanar ya, sen de bizi yakıp gittin be Ferdi Tayfur. Ve ben de diyorum ki bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler, seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, alkışların yeter, şarkıların yeter.
Adın yeter, farkın yeter Ferdi Tayfur. O hepimizin canıydı ama bizim ve özellikle benim ikiz kardeşimdi. Gitse de şarkılarıyla ebediyen yaşayacak ender sanatçılardan biriydi. Ve sevgili bakanımın o yüreğine dokunarak ve sevgili başkanımın da o eşsiz sağduyusuna dokunarak şunu söylemek istiyorum. Evet, bir ay daha yaşayabilseydi Adana'nın Sarıçam ilinde ben onu dün sevgili Mehmet'e ifade ettim. Muhteşem bir Ferdi Tayfur sanat merkezi açılıyor. İçinde sineması olan, içinde stüdyosu olan, içinde amfitiyatrosu olan ve bunu sevgili Ferdi Tayfur'umuzun anısına yaşayacağız, yaşatacağız. Başımız sağ olsun, ruhu şad olsun.